XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda iş makinelerini uçurmaya çalışacağız. Yollarda giden bir sürü farklı araç var. Mesela motor var, çok hafif. Araba var, biraz daha ağır. Sonra jipler var, otobüsler var, kamyonlar var. Ama XO Ailesi hepsinden daha ağır olan şey nedir? Tabii ki iş makineleri. Gerçek demir, aşırı derecede ağır araçlar. Peki biz manyak olsak ve bu arabaları uçurmaya çalışsak bunu başarabilir miydik? İşte şu anda XO Ailesi bunu deniyoruz. Bakın burada bir tane de şu an beton düzleştirici mükemmel bir iş makinesi var. Ve ilk uçuşumuz başlıyor. Evet, kemerlerinizi bağlayın. üç, iki, bir. Uçuyoruz dostum. Uhu. Şuna bak XO Ailesi, uçuyoruz. Bastık gaza. Uf, bak nasıl atladık. Karşıdaki böyle inşaata atladık resmen. Hop ve bütün katları kırdık. Yere düştük, geberdik. Evet, şuna bak şuna, dev gibi alet ya. Tam yüz otuz iki metre uçmuşuz ve bu uçuş bize sekiz yüz lira kazandırdı. Hemen cebimize atıyoruz. Paramızla iş makinesinin motorunun gücünü bakın yükseltiyoruz egzersizi böyle. Ve itici var aynı zamanda, roketimiz var. Onu da yükseltiyoruz. Para kazancımızı da artırıyorum şöyle. Hadi bakayım şimdi bir daha uçacağız. Bakalım rekorumuzu geçecek miyiz? Şu an motorumuz çok daha güçlü. Bak havada nitro basıyoruz. Uf, havada resmen roket basıyoruz. O yüzden daha çok uçtuk. Bayağı uçtuk hatta. Kaç? iki yüz metreye geldik. Oo bak başka bir tane dozer var, ona çarptık. Güzel güzel. yüz seksen beş metre uçtuk ve yedi yüz elli lira geldi. Lan nasıl daha az para geldi ya? Herhalde daha az takla falan attık o yüzden. Bizim şu itici roketin gücünü artırıyorum. Motorun da gücünü arttırdım. Hadi bakalım şimdi daha mı çok gideceğiz? Oo, bence şu anda iki yüz otuz metre gelir. Hadi bakayım gelecek mi? Ne oluyor? Oo, karşıdaki binaya uçuyoruz. Hadi bakayım. Of, iki yüz altmış metre, iki yüz yetmiş. Bayağı şu an rekor kırdık. Bayağı şu an rekor kırdık. Güzel. iki yüz seksen dört metre uçtuk. Bayağı büyük fark attık. Bu sefer bin beş yüz lira geldi. Şuna bakın.
Mükemmel mükemmel mükemmel.
Ben bu roketi çok beğendim. Roketin gücünü biraz daha artırmak istiyorum. Şöyle bakın, altı seviye yaptım. Üstüne motorumuzun da gücünü artırıyorum. Para kazancımızı da artırıyorum. Bakalım şimdi bitişe kadar uçacak mıyız? Olacak mı görelim. Oo, bayağı yükseğe uçtuk. Of, turbomuz bitmiyor bile bakın. Bitiş orada şu anda. Az kaldı. Bitişe doğru uçuyoruz. Hadi oğlum. Hadi oğlum yaparsın. Hadi. Ulan ucuna geldik bak. Bitişteki duvara geldik ya. Şuna bak. dört yüz yirmi bir metre uçtuk. Bayağı büyük rekor. iki bin dört yüz lira geldi. Bu kadar parayla var ya, bizim bu iş makinesini uçak yaparız, uçak. Motorun gücünü biraz daha arttırdım. Şimdi turbomuzun gücünü arttırıyorum şöyle. Harika. Bence şu an bitti. Bakalım ekstra şimdi göreceğiz bitecek mi? Oo, basıyorum bok bok. Havada bitmiyor turbo. Bitti bitti. Her türlü bitti şu an. Aşırı uçtuk hatta bitişe geçecek miyiz? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Aha. Hop ve bitişe çarptık. Az daha bitişin üzerinden geçiyorduk yani. Fazla uçmuşuz ve sıra geldi sonraki bölüme geçmeye. Aha şuna bakın. Bu sefer XO Ailesi benzin kamyonu kullanacağız. Hani olur ya böyle arkalarına tanker olur dev gibi parlak parlak. İşte onlardan bakın. Hemen para kazancımızı artıralım şöyle birazcık. Daha çok para gelsin ki daha çok arabamızı güçlendirebilelim. Çıktık bakayım yola şimdi. Of şu kamyona bak. Benzin kamyonu. Uçuyoruz dostum. Ana çok az lan bunun turbosu. Bunu bayağı yükseltmemiz lazım. Nereye düşüyoruz? Oha. Patladı. O tam patlayacak mı diyecektim, patladı. Tam bin yedi yüz lira geldi yani çok az. Bize daha fazla para gerekiyor. O yüzden daha çok uçmalıyız. Şöyle turbomuzun gücünü arttırıyorum. on seviye oldu. Hadi bakayım daha çok uçacak mıyız görelim. Şuna bak şuna. Üf. Bence şu an bayağı uçacağız. Hop güzel güzel. Hadi bakayım.
yüz doksan metre. Ulan yüz yetmişe düştük. <laughs> Kamyon geri doğru geldi. yüz yetmiş sekiz metre gittik ve sadece bin lira geldi.
Bu ne ya?
Motorumuzun gücünü artıralım madem. Daha hızlı gitsin kamyon. Çünkü öbür türlü XO Ailesi yani çok yavaş yapıyoruz çıkışı. Yavaş yapınca da çok uçamıyoruz. Bak oho, demire çarpıyoruz. <gasps> Lan demire çarptık. Lan demire çarptık, hiç uçamadık. Ne oluyor? Oo, bayağı takla makla attık ha, gördünüz mü? Kesin çok para gelecek. Bakalım iki bin sekiz yüz lira geldi. Rekor para, rekor. Tamam güzel. Demek ki bu takla şeyleri falan güzel oluyormuş. Motorun gücünü biraz daha artıralım şöyle. Turbonun da gücünü artıralım. Harika, hadi bakayım şimdi. Hadi şimdi göreyim bakayım. Bir daha çarpsın o boruya da. İmkansız şu an. Çok uçması lazım. Evet, çok uçtuk şu an. Doğru. Güzel gidiyoruz. Oha, bayağı uçtuk lan.
Ama hiç takla makla atmadık ki.
Çok az para gelecek kesin. Lan sadece...
Bin lira geldi.
Neyse tamam, sorun yok XO Ailesi, sorun yok. Motorumuzun gücünü artıralım birazcık madem. Motor bence bayağı işe yarıyormuş. Şu an bunu fark ettim. Bakın çok hızlı gidiyoruz çünkü. Direkt rampadan çok hızlı çıkıyoruz motoru iyi olunca. Ve daha çok uçuyoruz. Bakalım işe yarayacak mı? Mükemmel yine motorumuz. Hop. O takla makla attı. Güzel, işe yaradı, işe yaradı. Bence güzel para gelecek. Hadi bakayım, göreceğiz şimdi. Ne oluyor? Tam hop iki bin dört yüz lira. Çok iyi, mükemmel. iki bin lira üstü güzel XO Ailesi. Motorumuzu daha çok güçlendirdim. Para kazancımızı da artırıyorum şöyle. Hatta biraz daha arttırdım. Daha çok para gelsin, hadi bakalım. Şöyle hop diye uçtuk.
Nereye gidiyoruz dostum?
Şu an bence rekor gelecek. Hadi bakayım, rekor geliyor mu? Geliyor mu rekor? Takla atıyoruz. Çok iyi. Hadi biraz daha git. üç yüz on sekiz metre. Bence iki bin iki yüz lira falan gelir diyecektim ki üç bin iki yüz lira geldi. Yuh. Bu gerçekten şu an rekorumuz oldu. Hemen turbomuzun gücünü artırıyorum. Şöyle iki kere on üç seviye oldu. Şu anda XO Ailesi bakın bence bitti. Bitti, bakın nasıl uçuyoruz. Üf, turbonun gücüne bak. Bitmeyen bir turbo. Oo, çarpacak mıyız o binaya? Çarpmayalım ya. Ulan ah, çarptık. Vallahi çarptık. Vallahi çarptık, geberdik, kamyon parçalandı, şuna bak. Ama güzel para geldi, iki bin beş yüz lira, fena değil. Hemen bununla motorumuzu yükseltiyorum ve uçuşa başlıyoruz, hadi bakalım. Hadi motorcuk, işe yara. Hop, oha bayağı işe yaradı lan galiba. O binayı şu an geçer miyiz bakayım? Geçecek mi? Hadi. Lan ooo, tam ucundaydık. <laughs> Binanın üstüne yer çarpsaydık sekerdik XO Ailesi, diğer tarafa giderdik ama.
Maalesef olmadı.
Ama olsun, tam üç bin yedi yüz doksan dokuz lira geldi, para rekoru.
Harika.
Hemen bununla o zaman ne yapalım? Hadi para kazancımızı artıralım. on bir seviye yapalım. Turbomuzu da yükseltsek mi? Hadi turbo yükseltelim madem. on dört seviye oldu. Şimdi kesin uçacağız şu an, kesin yani. Aşırı derece şu an güçlü turbomuz. Uçuyor muyuz? Oho, bayağı uçtuk. Bitişe mi gidiyoruz? Oha. Express bitişe geldik. Bitti mi lan? Lan bitiremedik mi? Giremedik o çembere. <laughs> iki bin yedi yüz lira geldi, çok az geldi.
Bitmedi ya.
O zaman turbomuzun gücünü biraz daha artıralım. Şu anda yetmeli yani. Şu an çok uçması gerekiyor mantıken. Hadi bakayım. Oo, hadi şu an yetmeli. Hadi git çembere gir. Gir gir. Giriyor mu? <gasps> Tam çembere giriyoruz. Hop ve çembere mükemmel bir iniş yaptık. Bakın XO Ailesi, kusursuz bir iniş yaptık. Ve şimdi sonraki bölüme geçiyoruz. Bakalım nasıl bir araba gelecek. Geçtik ve oho. Oha, XO Ailesi canavar kamyon geldi. <laughs> Şuna bakın, mükemmel durmuyor mu? Vallahi canavar kamyon geldi. Para kazancımızı artıralım madem şöyle. Ve çıkalım yollara. Üf. Bak bak nasıl gidiyoruz. Oo, Of. Tamam, bunun turbosu da şu an çok az. Yükseltmemiz gerekiyor birazcık. Oo, hurdalıktayız hem de. Bir sürü araba var, hepsini eziyoruz. Güzel. yüz on dokuz metre oldu. yüz yirmi metre oldu. Bence bayağı az para gelecek ama bakalım. Evet, bin lira geldi.
Çok az geliyor ya.
Hiçbir şey yükseltemiyoruz bile. Neyse tamam, sorun yok. Çıkalım bakalım yollara. Acaba şu an rekoru geçer miyiz? Yani bence geçemeyeceğiz. Aynı olacak çünkü hiçbir şey değiştirmedik. Paramız yetmediği için. Bakalım ama sanki daha çok arabayı çarptık gibi. Daha çok para gelir bence yani. Ama yüz on dokuz metre oldu. Bir metre daha az gittik. Ve sadece sekiz yüz lira geldi. Bu ne lan? Motorumuzun gücünü artıralım madem. on üç seviye olsun şöyle. Bu bizi çok daha hızlı şekilde fırlatır rampadan. Hop bak. İşte şu an rekor gelecek. Çünkü motor daha güçlü artık. Bak hop. Çok iyi. yüz kırk metre oldu. Kesin çok az para gelecek ama olsun. Evet, gene bin lira. Vallahi Express parası bin lira bin lira veriyor. Para kazanmak bayağı zor. En iyisi ben birazcık para yapıp geleyim.
One hour later.
Evet XO Ailesi, tam yirmi bir bin liramız oldu. Hemen bunlar arabamızın roketini deli gibi geliştiriyoruz. Bakın şöyle on yedi seviye, on sekiz seviye, on dokuz seviye, hatta yirmi yapalım, hatta yirmi bir yapalım. Hadi bakayım. Motoru hiç geliştirmeyeceğim. Bakalım ne kadar gideceğiz. Gidiyoruz. Uuu bak. Of bak bak turboya bak. Oha, tekte bitirir miyiz lan? <laughs> XO Ailesi bayağı uçtuk. Yuh. Oh, taklalara bak, taklalara. Oo, manyak para gelecek. Bu ne lan? Oha, XO Ailesi şu an para rekorunu kırdık bence. <gasps> on bin lira geldi. Bu ne XO Ailesi? iki saattir para yapıyorum. yirmi bin lira anca yaptım. Bak şuna, tek seferde on bin lira yaptık arabayı geliştirince. Gerçekten manyak bir şey bu. Hemen arabamızın motorunu da şöyle yükseltelim deli gibi. Bak bak bak. on yedi seviye oldu. Para kazancımızı da artıralım. Şimdi gidelim bakalım. Bence şu anda bitti bak. Üf, mükemmel motorumuzla, mükemmel roketimizle uçtuk. Bakalım tekte bitirir miyiz? Oo, boom. Of of, her tarafı kıra yıka takla atarak gidiyoruz. Ne kadar çok böyle yıkım yaparsak o kadar iyi oluyor. O kadar çok para geliyor çünkü. Mesela bence şu an on bin lira gelmeyecek ama bayağı gelir gene de. Evet, üç bin sekiz yüz lira geldi. Farka bak ya. Az önce bir sürü takla attığımız için on bin lira geldi. Çok garipti. Arabamızın motorunu biraz daha güçlendirelim çünkü motor çok güçsüz kaldı turbonun yanında. Onu güçlendirirsek sonrası daha çok uçarız bence. Şöyle bak. Hop, hadi bakayım. Bitişe doğru uçuyoruz. Çok az kaldı. Hadi lan. Hadi hop. Takla at bari birazcık. Takla at. Hadi takla at oğlum.
Lan takla at, biraz para lazım.
üç bin yedi yüz lira geldi. Güzel. Fena değil yani. En azından XO Ailesi bin lira gelmiyor az önceki gibi. Motorumuzu biraz daha güçlendirdim. Hadi bakalım şu anda ne kadar uçacağız. Yani şu an bitişe o kadar yakınız ki. Birazcık daha uçabilsek galiba bize şu an turbo gerekiyor XO Ailesi. Turbomuzu biraz daha güçlendirirsek uçabiliriz. Şu an motordan çok turboya ihtiyacımız var gibi sanki. Çünkü bitişe bir türlü varamıyoruz. Bak nereye gidiyor lan araba, nereye gidiyor? Dur.
Tamam.
üç bin liracık geldi. Turbomuzu biraz daha güçlendiriyorum. yirmi iki seviye oldu. Hadi bakayım şu an bu turbo güçlenmesi bize yetecek mi görelim. Şöyle ooo, bayağı uçtuk. Hadi. Hadi lan. Hop. Aha. <gasps> Bitti. Lan, lan nasıl bitmedi?
Vallahi ucundaydık ya.
üç bin altı yüz liramız oldu. Turboyu biraz daha güçlendiriyorum XO Ailesi çünkü turbo gerçekten çok gerekiyor yani. Turbo havadayken bizi uçurduğu için bence motordan biraz daha etkili gibi hissediyorum ama belli de olmaz tabii. Şimdi bakalım şu an turboyu güçlendirdik, ne değişti? Hop.
Ulan ucundayız lan, ucundayız.
Gene üç bin yedi yüz lira, hep aynı ya. O zaman madem öyle XO Ailesi, motorumuzu yirmi seviye yapıyoruz. Hadi bakayım şimdi görelim bakalım. Oo, bayağı uçuyoruz. Üf, mükemmel mükemmel, hadi bakayım. Hadi lan, bitti mi? Ucunda mıyız? Hop, aşırı ucunda, aşırı yakındık ama bitmedi. Arabada mahvoldu. Tekerleği koptu bak. iki bin yedi yüz liracık geldi. Bu ne ya? Zaten bir tane güçlendirmek sonrası bakın üç bin dört bin lira istiyor. Oyun bize iki bin yedi yüz lira veriyor ya. Hadi bakayım şöyle uçacağız sonrası ama bu sefer turboyu erken basmayacağım mesela bakın. Şimdi basıyorum turboya. Çok daha kötü oldu evet. Bakayım belki ama takla makla atarız, çok para gelir. Ne oluyor? Evet, leş gibi oldu şu an ama daha çok para gelecek bence. üç bin dokuz yüz geldi. Evet, birazcık daha çok geldi. Motorumuz yirmi bir seviye yaptım. Turbomuzu da güçlendirdim. Artık şu an bitti. Kesin eminim buna. Hadi bakayım. Uçuyoruz ve buradaki hurdalıktan çıkıyor muyuz? O çöplükten uçarak kaçıyor muyuz? Oo, uçtuk uçtuk uçtuk, bitti. Aha bitti. İşte bu ekspress mükemmel. Bak kusursuz bir giriş yaptık. Araba tam olarak dört tekerleğin üzerine düştü. Ve şimdi geçiyoruz sonraki seviyeye. Bakalım nasıl bir araba gelecek. Geçtik ve oh şuna bak, tır geldi lan. Tamam, bu çok fena olacak. Yani tır sonuçta çok ağır bir şeydir. Bakayım. Bu ne lan? Oha, yirmi metre uçabildik. otuz beş metre uçtuk sadece. <laughs> O kadar ağır ki yani uçmuyor. Ama tamı tamına beş bin yedi yüz lira geldi. Mükemmel para ekstresi, mükemmel. Yani çok az uçtuk, ona rağmen çok para geldi. Hemen şöyle bizim turbonun gücünü biraz daha artıralım ve uçalım bakalım nasıl uçacağız. Oo, hadi. <laughs> O kadar ağır ki hiç gidemiyor ya. Bu ne böyle? Yuh yuh, ama çok para geliyor galiba her zaman. Emin değilim. Bakalım şimdi gene gelecek mi beş bin lira, gelirse süper. Ve
Oo, altı bin dört yüz lira geldi yuh.
bunu çok beğendim XO Ailesi. Bakın çok para getiriyormuş. Bu güzel. Para kazancımızı biraz daha artırıyorum. Şöyle yirmi bir seviye yaptım. Motorumuzu da güçlendiriyorum. Hadi bakayım. Uç oğlum, ne olur uç. Biliyorum sen çok ağırsın, tırsın ama bu ne böyle? Hiç uçamıyor ya. Yuh ya yuh. Gerçekten XO Ailesi bu aşırı ağırmış yani. Tırlar çok ağır olduğu için ama en azından çok para getiriyor. Bu güzel. Bu sayede tırımızı geliştirebiliyoruz. Mesela az önceki bölümde çok az para geliyordu. Köprüye çıkıyor muyuz? Hop. Oo, neresi çıkıyorduk? Tamam güzel güzel. Tomu tomuna on bir bin lira geldi. Oha. Turbomuzu biraz daha güçlendiriyorum iki kere. Üf. Şu anda kesin çıkacağız köprüye de bakayım. Oo köprüye. Oo köprünün üstüne çıktık hatta. Hatta karşıya düşüyoruz. Bayağı takla attık. Bence şu an Express yirmi bin lira falan gelecek. Bakın hissettim. Çok çünkü para geldi. Çok çok takla attık. Bakalım kaç gelecek. Ne? sekiz bin iki yüz lira geldi lan. Yuh. Oha çok garip. Turboyu biraz daha artıralım madem. Motoru da güçlendirelim. Hadi bakalım. Uç oğlum uç. Uç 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 uç. Lan ne oluyor? Ana ben geç bastım turboya, o yüzden böyle oldu. Tamam ama şu an bence çok az para gelecek. Bakalım kaç gelecek, görelim şimdi. yedi bin altı yüz lira geldi. Ulan güzel geliyor gene ya. Turboyu biraz daha güçlendirdim. Hadi bakayım. Oo mükemmel bir uçuş. Oo, bayağı uçtuk. İkinci köprüye gidiyoruz. Hadi bakayım. Bir arabanın üzerine düşer miyiz? <laughs> Düşemedik lan, arabalar kaçtı bizden. <laughs> Oha. Nereye gittik lan? iki yüz otuz, iki yüz otuz üç metre. Tamam güzel, gayet iyi gayet iyi. Ama sadece üç bin iki yüz lira geldi. Bu ne? Oha. Çok garip ekspresi. Galiba o yerdeki tankerleri patlatınca çok para geliyor. Onu anladım ben. Mesela bakın, dur. Mesela bakın şu tankerler. Şöyle bakın, şu yerde duruyor ya tanker. Görüyor musunuz? Bakın. Ha bu. Bunları patlatınca çok para geliyor galiba. Şu anda göreceğiz bunu. Bakın denedim. Kaç para gelecek? Oha.
<laughs> on bir bin lira geldi. Demek ki o tankerleri patlatınca çok para geliyormuş.
Şimdi anladım, tamam.
Turboyu ve motoru güçlendirdim. Bakalım ne kadar uçacağız. Oo, uzaya uç dostum. Uf, çok iyi uçtuk, çok iyi. Çok iyi uçtuk. Arabanın üzerine düşüyor muyuz? Düştük. Güzel. Güzel. Yani bu bize hasar verdi bayağı. Takla attırdı falan. yedi bin dört yüz lira geldi. Yani para işine ekstresi o tankerleri patlatmak güzel oluyor. Bizim para kazancımızı biraz daha artırıyorum şöyle. Gidip tankere çarpacağım. Bakayım ne olacak. Hop. Hadi tankercik. Bay bay. Boom. Of. Çok iyi. Uf, iki tane tanker patlattık. İki tane patlattık. Bence şu an yirmi bin lira gelecek. Hadi bakayım kaç gelecek. Uf, para rekorumuzu kırdık. on dört bin lira geldi. Çok iyi ya. İşte işte tankerlerin gücü. Bakın onları patlatıyoruz. Manyak para geliyor. Şimdi turboyu falan güçlendirdim. Motoru da güçlendirdim. Uçalım bakalım. İkinci köprüye gidecek miyiz? Bence gidemeyeceğiz yani. Çok iyi bir uçuş olmadı bu ama şöyle sanki turbomuzu birkaç kere daha geliştirirsek uçacağız gibi hissediyorum. Bakalım göreceğiz. Sadece üç bin beş yüz lira geldi. Motorumuzu yirmi altı seviye yaptım. Hadi bakayım şimdi uçuyoruz. Görelim. Oo, bayağı iyi uçtuk aslında şu an. İkinci köprüye değer miyiz? Değer miyiz? Değer miyiz? Değmedik. Tamam. Güzel güzel. Bayağı gittik. Bayağı gittik. Takla makla da attık. Yani dört bin lira gelir herhalde. dört bin beş bin gelir. <laughs> Tam olarak şöyle dört bin lira geldi gerçekten. Para kazancımızı artırıyorum birazcık. Ben şu tankerleri patlatayım. Para yapıp geleyim. Tam yetmiş yedi bin liramız oldu söyle. Şimdi bakın bunun roketi var ya bir
Arttırıyoruz, böyle bir şey yok.
otuz altı seviye yaptık. Motoru da güçlendiriyoruz. Şimdi işte uzaya uçma vakti geldi. otuz bir seviye yaptık motoru. Para kazancımızı da artıralım da otuz seviye yapalım. Gidelim bakalım. Hop, nereye uçacağız? Hop, bence uzaya gideriz yani. Öyle bir geliştirdik ki çünkü arabamızı. Bak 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 bak. Lan yetmedi mi hala? <laughs> Oha XO Ailesi, o kadar para yaptık ona rağmen yetmedi. Nereye gidiyorsun lan? Dur. iki yüz doksan seksen, tamam güzel. Kaç para gelecek? Evet. Sadece dört bin altı yüz lira. <laughs> XO Ailesi bu ne ya? Bir daha şu an deneyeceğim bakalım. Şöyle havaya uçalım bir. Tamam. Kasa bizden koptu. Sonra bastım turboya. Belki daha çok işe yarar bu şekilde. Çünkü kasa bize ağırlık yapıyor ya arkamızda. O yüzden. Görelim. Hop. Evet vallahi etmiyor XO Ailesi. Çok garip ya. O zaman en iyisi gene tankerleri patlatacağım yani. Yapacak bir şey yok XO Ailesi. En iyisi bu. Çünkü acayip para kazanılıyor o şekilde. Roketimizi biraz daha güçlendiriyorum. Son kez deneyeceğim. Olmazsa hemen tanker patlatacağız. Bakın şöyle uçalım. Bayağı uçtuk. Yok yetmeyecek gibi. Sanki böyle belki sonrası üç dört kere daha roketi geliştirirsek yetecek gibi ama şu anda bakın ucunda kalıyoruz. Yani bir üç gelişim falan lazım sanki.
üç dört tane.
dokuz bin dört yüz lira geldi. Hadi turboyu bir kere daha geliştirdim. Hadi bir daha uçalım. <laughs> Paramız yettiği için bir daha uçmak mantıklı. Hop şöyle uçuyoruz. Hadi bakayım. Hadi bin sekiz yüz liramız var sadece. Şöyle bir on bin lira gelirse eğer geliştirebiliriz ama gelmeyecek kesin. Evet sadece ama sadece altı bin dokuz yüz lira geldi. Bence biraz ekstra tanker patlatalım. Bakın şöyle hemen atlıyoruz. Bay bay tankercik. <laughs> Boom diye. <gasps> Lan tanker patlamadı. Tamam tamam neyse bir tane patladı ama. Mesela şu anda on beş bin lira gelir. Bakın ha on bin altı yüz yuh. Roketi güçlendirdim bizim. Motoru da güçlendirdim. Hadi bakayım şimdi bir daha uçalım. Belki yeterli olur. Hadi oğlum. İki kere geliştirdik artık yeter yani. Motor da yaptık, turbo da yaptık. Artık yetsin. Hadi. Hadi güzel düşüyoruz.
Lan ucunda. <gasps> Bitti. Express bitti, oldu. Oha, bitirdik lan. Bölümü geçtik XO ailesi. Vallahi mükemmelmiş. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.